Mesela bir insan bir tağutun küfürle hükmettiği bir mahkemeye bilerek, razı olarak giderse bu küfürdür. Örneğin mirasta erkek ve kadının hakları nedir? Erkek iki, bayan bir. Bir baba dedi ki iki tane kızına, kızlarım ben Müslümanım. Allah'ın şeriatı neyse onunla hükmederim. Bu da benim oğlum, siz de benim kızımsınız. Ben Allah'ın bana emrettiği şekilde miraslarınızı dağıtmak istiyorum. O yüzden iki kızına birer hak, diğerine de iki hak verse. Bu şer'an doğrudur değil mi? Ama kızlardan biri razı olmayıp da gidip de günümüz mahkemesine müracaat etse. Nedir bunun hükmü? Eğer bilerek yaparsa dinden çıkar. Çünkü niye? Allah'ın şeriatında miras hukukuna boyun bükmemiş olur. Bu bilerek kasten gidip o mahkemeye müracaat etmektir. Yani bu örnek somut bir örnek olsun. Yani kim böyle bile bile Allah'ın şeriatı, mahkemesi maruf ve biliniyor, bunu terk ediyor ve gidip tağutun mahkemesine müracaat ediyor ve bundan da razı ve onun mahkemesinden çıkacak kanunu, hükmü de doğruluyorsa bu insan kafirdir. Böyle çok insan var. Bu sorular bize çok geliyor.